Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Yine bu dönem size bomba gibi bir sınav hazırladım. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin birinci dönem birinci yazılısından 100 almak isteyen arkadaşların karşımda olduğunu görüyorum. Evet, tabii ki doğru videodasın ama lütfen videoyu sonuna kadar izle ve sana vereceğim önemli bilgileri güzelce not al. Bunlara çalış. Sonra arkana yaslan ve sınava rahatlıkla gir. Arkadaşlar, yeni sezon sınavımızdır bu. O yüzden lütfen dikkatli olalım diyorum. Lafı fazla uzatmıyorum. Tabii ki sizler de beğen ve abone ol tuşlarına basmayı ihmal etmezseniz bu kalp çok mutlu olur arkadaşlar diyorum. Ve birinci sorumla sınavıma başlıyorum. Evet, YouTube lisesindeyiz yine her zamanki gibi. Birinci dönem birinci yazılımızın ilk sorusu geldi. İlk sorumda iki öncül var arkadaşlar. Birincisinde diyor ki Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki ölçütleri yazınız. Yine bu bilgi kitabımızda var, ders kitabımızda var. Lütfen dikkat edelim. Sınavda gelmesi muhtemel bir soru. Tabii ki bu dönemler deyince neyi kastediyoruz arkadaşlar? Hani İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisiyle dönem ve Batı etkisiyle gelişen dönem var ya. Onlardan bahsediyor Cengiz Hoca. Bunları niye bu şekilde ayırdık? Yani buradaki ölçütler neler arkadaşlar? Bakın, coğrafi değişiklikler, dildeki değişimler, kültürel değişimler, din değişimi ve sosyal hayattaki değişimler edebiyatımızın bu şekilde dönemlere ayrılmasındaki ölçütlerdir diyorum ve 5 puanımı alıyorum. İkinci öncülüm, Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabeleri yazınız. Yine bu da bizim için 10. sınıfta önemli bir bilgi arkadaşlar. Bunları ben şimdi kronolojik sıraya göre size yazacağım. Birincisi Göktürk alfabesi. İkincisi arkadaşlar Uygur alfabesi. Üçüncü alfabemiz Arap alfabesi. Dördüncü alfabemiz Kiril alfabesi ve beşincisi de günümüzde kullandığımız Latin alfabesi olmak üzere Türkler tarih boyunca 5 farklı alfabeyi kullanmışlardır diyorum ve 5 puanımı da buradan alıyorum ve ikinci sorumla yoluma devam ediyorum. İkinci sorum gerçekten orijinal bir soru. Aşağıdaki metinlerin Türk Edebiyatı'nın hangi dönemine ait olduğunu önce bir belirleyin diyor. Sonra da nedenini açıklayın. Arkadaşlar bakın, lütfen şu iki öncüllü soruları iyi okuyup çözün. Yani adam sadece belirliyor, nedenini yazmıyor. Sonra hocam niye düşük aldım? Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Biraz uyanık olun yani. Bunu da oturup size başkası söyleyecek hali yok. Şimdi bakıyorum. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Felek öcün aldı mı? İmdi yürek yırtılır diyor. Zaten burada Alper Tunga sagusunu hemen hemen sürekli duyuyorsunuz, sürekli söylüyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Alper Tunga'nın ölümünden duyulan acıyı dile getirmek için yazılmış olan bir sagu. Şimdi bu sagu Türk Edebiyatı'nın İslamiyet öncesi dönemine ait. Öğretmenim ben bunu nereden anlayacağım? Arkadaşlar bakın, bir kere parçanın dörtlükle ve hece ölçüsüyle yazılmış olması bana bunun bir göstergesi. Ama tabii ki sadece kendi başına olmaz. Çünkü halk edebiyatında da dörtlük ve hece ölçüsü var. Devamında Türkçenin, yani bakın yabancı etkilerden uzak, öz, arı, tertemiz bir dil olarak karşımızda bulunması bize bu metnin İslamiyet öncesi dönemden alındığını gösteriyor. Burayı hallettim. Geldim ikinci parçama. Sinede bir lahza aram eyle gel canım gibi, geçme ey ruhu revan ömrü şitabanım gibi. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Kelime yani beyitte ne var? Arapça, Farsça kelimeler ve tamlamalar var. He, tamam, benim için çok önemli bir bilgi. Bir kere bakın 1, 2 mısradan oluşmuş. Biz buna ne diyorduk? Beyit, yani beyitle yazılmış. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalar var. O zaman ben buna İslamiyet etkisiyle gelişen dönem derim. Hatta bu dönemin de divan edebiyatı grubunda diyebilirim. Nereden anladım hocam? Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, ağır ve sanatlı bir dil olması bunun en önemli özelliği. İkinci özelliği de beyitlerle ve aruz ölçüsüyle yazılmış olmasıdır arkadaşlar. Üçüncü parçama geçtim. Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsem beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse elimden tut yoksa düşeceğim. Arkadaşlar bir kere bakın, ölçü yok, serbest tarzda yazılmış. Dil günümüze en yakın dil. Bunlar bana Batı etkisiyle gelişen dönem olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi serbest nazım biçimiyle yazılması, günümüz Türkçesine yakın anlaşılır bir dil kullanılması da bunun güzel bir göstergesi. Arkadaşlar bakın gerçekten orijinal bir soru. 10 puanımı aldım ve yoluma 3. sorumla devam ediyorum. Üçüncü sorumda da Türk Edebiyatı'nın dönemlerini yazarak açıklayınız demişiz. Şimdi Türk Edebiyatı'nın dönemlerinden yine az önce bahsettik. İslamiyet öncesi dönem, sonra İslamiyet etkisiyle gelişen dönem 11 ve 19. yüzyılları kapsıyor. Bir diğeri de arkadaşlar Tanzimat'la beraber başlayan Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı dönemi olmak üzere biz Türk Edebiyatı'nı 3 döneme ayırıyoruz. Burası güzel. Tamam, sorumun birinci tarafını çözdüm. Şimdi bunları kısaca açıklayalım arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı dönemini biz sözlü ve yazılı dönem olarak ikiye ayırıyorduk. Sözlü dönemin içinde koşuk, sav, sagu gibi ürünler vardı. Yazılı dönemde de Göktürk, Uygur, Karahanlı metinlerimiz vardı arkadaşlar. Bunlardan lütfen Haberdar olalım diyorum. Sonra İslamiyet etkisinde gelişen dönemi, ikinci dönemimizi yani divan ve halk edebiyatı olarak iki gruba ayırıyorduk. Halk edebiyatını anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı olarak da 3 gruba ayırmıştık diyorum. Ve son dönemim Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı dönemi. Arkadaşlar burayı da Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi olarak 5 gruba ayırıyoruz diyeceğiz. Bu şekilde 10 puanımızı alacağız ve topladık 30 puan. Haydi hocam gelsin 4. soru. 4. sorum tabii ki Dede Korkut hikayeleri bizim olmazsa olmazımız. Arkadaşlar Dede Korkut hikayelerinin özelliklerini yazınız demişiz. Şimdi bunu öğretmeniniz size 3 madde yazın, 5 madde yazın diye farklı farklı diyebilirler. Ama Dede Korkut hikayelerinden kesinlikle soru gelecektir arkadaşlar. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Yani ben olsam sorardım. Şimdi bakalım, hikayeler bir ön söz ve 12 hikayeden oluşur arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi bakın. Bir ön söz, 12 hikaye. Hikayelerin içerisinde olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar iç içedir. Yani hem gerçeğe yakın olaylar var hem de olağanüstü olaylar var. Burada arkadaşlar şunu kesinlikle bilin. Dede Korkut bu hikayelerin yazarı değildir. Dede Korkut soy soylayan, boy boylayan bir tiptir arkadaşlar. Aynı zamanda akıl veren bir tiptir. O yüzden burası önemli. Hikayelerde ne anlatılır hocam? Oğuzların çevredeki boylar ile aralarındaki savaşlar, bazen de kendi aralarındaki iç mücadeleler anlatılır. Hikayeler 15. yüzyılda yazıya geçirilmiş, 12. yüzyılda bulunmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Hikayelerin yazarı tabii ki belli değil. Az önce de söyledik, Dede Korkut kesinlikle bunların yazarı değil. Hikayelerde nazım ile nesir karışıktır. Nazım şiir şeklinde yazılan yazılara diyoruz. Nesir de düz yazıya verdiğimiz ad arkadaşlar. Burası da önemli bir bilgi. Bu şekilde 10 puanı daha aldık ve 5. soruma geçiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim kanalımızda her şey öğrencilerimiz için ayarlı ayarlı sorularımız var. Lütfen verdiğimiz bilgileri not almayı unutmayın. Şimdi 5. sorum doğru yanlıştan geldi. Zaten doğru yanlış hemen hemen tüm sınavlarda gelir. Bakalım Dede Korkut hikayelerinin biri Dresden'de, diğeri Vatikan'da olmak üzere iki yazma nüshası var. Arkadaşlar burada şöyle bir bilgi verelim. Evet, bundan birkaç yıl öncesine kadar elimizde iki nüsha vardı ama son yapılan güncelleme ile beraber bir de Gümbet nüshası olmak üzere Dede Korkut hikayeleri artık 3 nüshası vardır diyebiliriz. O yüzden bu bilgiye yanlış demek zorundayız. Yine bu bilgide kitabımızda bu bilgiye yer veriliyor arkadaşlar. Devamında İslami dönem Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı ve Divan Edebiyatı olmak üzere iki kolda gelişmiştir. Evet, İslamiyet etkisiyle gelişen dönemden bahsetti.
Koşuklar İslamiyet öncesi dönem ürünlerindendir. Koşuk, sav, sagu, evet doğrudur hocam. Göktürkçe, Uygurca, Karahanlı Türkçesi, eski Anadolu Türkçesi. Yuhu. Hayırdır kardeş? Eski Anadolu Türkçesi değil. Bunlar eski Türkçe döneminin içerisinde yer alır. Bizi uyutmaya çalışıyor ama uyumayın arkadaşlar. Kahvenizi yudumlayın, yanlışımızı verdik buraya. Türk Edebiyatı'nın yazılı ilk ürünü tabii ki 8 yükmek değildir. Göktürk kitabeleridir. Bunu zaten herhalde bilmeyen artık yok. Edebiyat, tarih, din gibi bilim dallarından yararlanır. Evet doğrudur. Uygur dönemi metinlerinde İslamiyet'in etkisi görülür. Maalesef arkadaşlar Uygur dönemi eserlerinde İslamiyet'in etkisi yok. Karahanlı dönemindeki geçiş dönemi eserlerimizde vardır diyebiliriz. Halk hikayeleri nazım, nesir karışık yazılırlar. Evet, kitabımızda yine Kerem ile Aslı vardı. Türk Edebiyatı'nda ilk hikaye örneği Letaifi Rivayattır. Yazarı kimdi arkadaşlar? Ahmet Mithat Efendi. Evet doğrudur diyebilirim. Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay Tanzimat dönemi hikayecilerindendir dersem tabii ki beni gülerler arkadaşlar. Bunlar Milli Edebiyat dönemi hikayecilerinden olduğu için bu öncülüm de yanlış olmuş oldu. 10 soruyla 10 puanımı aldım. Gelsin 6. soru hocam. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Güzel. Şimdi arkadaşlar mesnevilerde dil tabii ki ağır bir dil var. Ölçü, aruz ölçüsü, beyit sayısı ise sınırsızdır. Zaten bu onu diğer nazım biçimlerinden ayıran önemli bir özellikti. Burayı yıldızladım. Halk hikayelerinde genellikle arkadaşlar ne konuları işlenir? Aşk ve kahramanlık konuları işlenir. Bazen dini konularda işlenebiliyor. Batılı anlamda ilk hikaye örneği, bakın batılı anlamda vurgusu önemli. İlk hikaye örneğimiz nedir? Batılı anlamda Sami Paşa Zade Sezai'nin yazmış olduğu arkadaşlar Küçük Şeyler adlı eser batılı anlamda ilk hikaye örneğimiz kabul ediliyor. Türk Edebiyatı'nda nokta nokta yüzyıldan itibaren yazılı dönem başlar. Biz yazılı dönemi 8. yüzyılda Göktürk kitabeleriyle beraber başlatabiliyoruz. Edebiyat döneminde eser veren Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin ne zaman eser vermiş? Milli Edebiyat döneminde. Nokta nokta adlı makalesiyle arkadaşlar lütfen bu Yeni Lisan adlı makaleyi bilelim. Sade bir Türkçeyi savunmuş, bunu da eserlerine yansıtmıştır. Son sorumda 5 mesneviden oluşan eserlere tabii ki Hamse adı verilir arkadaşlar. Bakın burada yine önemli bilgiler var. Lütfen bunları not alın. 10 puanımızı aldık. 7. soruyla devam. Aşağıda verilen eserlerin karşılarına kime ait olduklarını yani yazarlarını yazın demişiz arkadaşlar. Bütün bu eserler kitabımızda yer alıyor. Bunlarla ilgili soru gelebilir. Lütfen bunlara çalışalım. Şimdi Harname Şeyhi'nin yazmış olduğu bir mesneviydi. İskendername yine Ahmedi'nin yazmış olduğu bir mesnevi. Mantukut Tayr arkadaşlar 14. yüzyılda Gülşehri'nin yazmış olduğu bir eser. Leyla ile Mecnun deyilince aklımıza gelecek isim tabii ki Fuzuli. Letaifi Rivayet arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi. Neydi özelliği? Türk Edebiyatı'nda yazılmış olan ilk hikaye. Sergüzeşt denilince aklımıza hemen Sami Paşa Zade Sezai geliyor. Yalnız Efe'nin yazarı da tabii ki Ömer Seyfettin'dir. Bakın arkadaşlar az önce de ifade ettiğim gibi bunlar kitabımızda var. Kitabımızda daha çok eser var ama benim önemli gördüklerim bunlardı. O yüzden bunları soruda karşınıza getirdim. 10 puanımızı aldık. Yolumuza devam. 8. Mesnevilerin özelliklerini yazınız demişiz. Arkadaşlar bakın Mesnevi yine kitabımızda halk hikayeleri, Dede Korkut hikayeleri, Mesnevi cenknameler, daha sonra Tanzimat'tan falan hikayeler var. O yüzden burası önemli. Şimdi Mesneviler İran edebiyatından Türk edebiyatına geçmiş bir nazım şeklidir. Yani bizim kendi ürettiğimiz bir nazım şekli değil. Bu yüzden buraya dikkat. Beyitlerden oluşmaktadır. Ne demek hocam beyit? Yani böyle 2, 2, 2 gider arkadaşlar. Kafiye düzeni A, A, B, B, C, C, D, D ne demek oluyor? Her beyit kendi içinde kafiyelidir. Beyit sayısı sınırsızdır. Bu yönüyle zaten hikaye ve romanın önceki dönemde yerini tutmuştur diyebiliyoruz. Mesnevilerde aşk, kahramanlık, din, tasavvuf gibi konular işlenir ve son olarak mesneviler aruz ölçüsüyle yazılır. Az önceki sorularımızdan birinde vardı yine. Bir şairin 5 mesnevisinden oluşan esere de Hamse adını veriyorduk. Bu da yine mesnevi ile ilgili önemli bir bilgi arkadaşlar. Yolla hocam, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sınavımızın sonuna geliyoruz. İnşallah notlarınızı alıyorsunuzdur. Aşağıdaki parçada yer alan fiilimsileri bularak türlerini karşılarına yazınız. Bakın arkadaşlar, fiilimsiler bizim 10. sınıf edebiyatta 1. dönemde hemen hemen her ünitenin sonunda var. O yüzden bunları iyi kavrayalım. Şimdi fiilimsileri 3'e ayırıyorduk. İsim fiiller ma, ış, mak ekleriydi. Sıfat fiiller an, ası, mezar dikecekmiş ekleriydi. Zarf fiillerde ken, alı, ıp, arak, erek, meden, madan, dığında, diğinde, maksızın ya da aa gibi eklerdi. Bunu arttırabilirim. Şimdi arkadaşlar hemen okuyalım. O arada ben çizeyim, altlarına da yazalım. Fakat sürekli bir yağmur çabuk yürümesine, burada gördüğünüz gibi bir M var. Yani burada yürümeyi aldım ben buraya. Mani oldu. Geçtiği dik var orada. Geç, tik dedim. Dağlarda kaynakları sel haline gelmiş, dereler ırmak halini almıştı. Bakın arkadaşlar, şu mışların mişleri sakın ola gidip de fiilimsi olarak almayın. Bunlar geçmiş zaman kipekidirler. Yolcu değneğine dayana dayana, bakın a, a dayana dayana a, a var. Bir ırmağın kenarına geldiği zaman yine geldik, dik eki var orada. Büyüyen suların, büyüyen var. Büyüyen yazalım. İki kıyıyı birleştiren, yine en var. Birleştiren. Köprüyü kırıp, ıp var. Götürdüğünü, yine götürdük. Dük eki var orada. Sıfat fiilimiz var. Ve kemerleri yıldırım gürültüsüyle harap ettiğini, ettik. Evet, gördüm. Böyle bir engel karşısında umutsuzluğa düşerek arkadaşlar, onu da buraya alalım. Düşerek kıyıda çırpınmaya sabırsızca uzakları süzmeye başladı. Bir de burada süzme diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, yürüme, m, isim, fiil. Geçtik, dik, sıfat, fiil. Dayana dayana buradaki a, a'lar zarf fiil. Geldik, dık yine sıfat fiil. Düşerekteki erek arak zarf fiil. Çırpınmadaki mema isim fiil. Büyüyen en sıfat fiil. Birleştiren yine en sıfat fiil. Kırıpta ıp eki zarf fiil. Götürdük. Dük neydi hocam? Avniyim, mevniyim. Tabii ki sıfat fiil. Ettik yine tik var burada. Sıfat fiil. Süzmede de m isim fiil diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde fiilimsilere bolca örnek verdim. Tabii ki sınavda bu kadar fazla sormayabilir öğretmenleriniz. Ben arkadaşlar soruları biraz detaylandırıyorum ki daha fazla şey görün, daha fazla konuya hakim olun. Bunlardan biri karşınıza gelecek yani. Gelecek. Çünkü başka sorulacak bir şey yok. O yüzden uyanık olalım, notlarımızı alalım.
Geldik 10. soruya. Hadi onu da yapalım ve bu sınavı böylece bitirelim. 10. sorum yine bizim edebiyat sınavlarının olmazsa olmazlarından yazım yanlışı ve noktalamadan gelmiş. Önce yazım yanlışlarını yapalım. 20 Mart arkadaşlar, ay adları bir tarihe bağlanmışsa büyük yazılır. Mart'ın M'si büyük olması lazımdı. Cuma tamam gün adını büyüttüm ama günün G'sinin büyük olması için bir sebep yok. TDK diye bir şey yok arkadaşlar. TDK'nin olması gerekiyor. Türk dili üzerine dediğimde buradaki dil bir tür adı olduğu için Türk dili deyince dilin D'sini büyük yazmamıza gerek yok. Yeni araştırmalar yaptığını biliyorum. Almanya dönüşü Türkçemin, arkadaşlar Türkçenin kökü nedir? Türk. Buradaki Ç yapım eki olduğu için bunu ayırmadım. Bundan sonra gelen ekleri de ayırmıyorum bildiğiniz gibi. O yüzden burayı düzelttim. Bugünkü gazetede gelişen Türkiye. Arkadaşlar bu bir başlık. O zaman ben burada gelişenin G'sini de yine büyük yazmam gerekiyor. Keyifle okudum demiş. Orta Doğu, bakın arkadaşlar Orta Doğu ayrı ve büyük yazılır. Uzak Doğu, yakın Doğu. Gelişmeler dünyanın, buradaki dünya terim anlamında olmadığı için küçük yazıyorum bunu. Akşam üzeri, evet soyut küçük yazdım. Ben de tamam D bağlaç ayırmış. Kar topu, buradaki kar topu arkadaşlar oyun olan kar topu olduğu için bunu ayırdım. Oynamak için parka gideceğim demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yazım yanlışı burada bulduk. Herhalde atladığımız yok. Olursa da onu sizler herhalde yorumlara yazın bakalım. Boş bırakılan yerleri uygun noktalama işaretleriyle doldurun hocam. Şimdi arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca kendisine sorulan soruya şöyle karşılık veriyor. Tamam. O zaman burada özneyi belirttiğim için virgülü koydum. Açıklama cümlesi gelecek. İki noktayı koydum. Sonra onun cümlesini alıntıladığım için tırnağımı açtım arkadaşlar. Lisenin son sınıfında 1933'te İstanbul dergisinde ilk şiirim yayımlanmıştır. Yayımlanan ne? İlk şiirim nerede? İşte lisenin son sınıfında ne zaman? 1933'te. Şimdi burada arkadaşlar bakın lisenin son sınıfında virgülümü attım. 1933'te tamam virgülümü koydum. Burada arkadaşlar bakın şu yayı isterseniz şuraya alayım. Bunu buradan kaldıralım. İstanbul dergisinde. Burada derginin adını ben vurgulamam gerektiği için ya da onu o şekilde belirttiği için tırnak işaretine ihtiyacım var. Ancak tırnak işaretini gördüğünüz gibi burada koydum. Burada zaten tırnağı kapatacağım.
O yüzden eğer ben tırnağın içinde tekrar tırnağa ihtiyaç duyuyorsam bu kez tek tırnak kullanıyorum. İstanbul Dergisi dergisinde ilk şiirim yayımlanmıştır dedim. Cümlemi bitirdim. Noktamı koydum arkadaşlar. Burada virgül, nokta, tırnak, tek tırnak gibi işaretlerimiz var. Güzel işaretler bunlar. Karşınıza gelebilir. Evet arkadaşlar, böylelikle 100 puanla sınavımı bitiriyorum. Eminim bu sorulardan karşınıza pek çok soru gelecek. İnşallah hepiniz istediğiniz notu 100'ü alırsınız. Puan aldığınız notlarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci sınavda görüşmek üzere. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.